Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir video hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Sağ olun, sizler sormadan ben her zamanki gibi cevap veriyorum. Bizlerdeyiz. Arkadaşlar bir önceki videoda hatırlarsınız mısırlarımızı sürmüştük. Allah'ın sürmüştük diyorum pardon. Allah söyletti, mısırların yeri sürülecek ya. Mısırlarımızı biçtirdik, çok da güzel verim aldık. Mısırımızı açığa bıraktık. Mehmetcan'ın orada duruyor. Günden güne para koydukça Allah izin verirse biz de bozacak paramızı alacak Mehmetcan'dan. Videoya geçmeden önce şimdi bir dakika bir bekleyelim. Klasiğimize geçelim gene. Şu aşağıdaki like tuşuna basacak. Artıya basacak. Bir de abone ol tuşuna basacak. Bitti. Bu ikisini yaptığımız zaman ben mutluyum. Bir de aşağıya Discord linkinin kanalının linkini bırakıyorum. Discord kanalıma da gelirsen çok mutlu olurum. Orada arkadaş edinebilirsin. Foto video kısmında oyunundan fotoğraflar paylaşabilirsin. Kullandığımız modları öneri istekte bulunup oradan isteyebilirsin. Paylaştıklarımızdan alabilirsin. Alabilirsin de alabilirsin. Her şey var. Anlaştığımızı umuyorum. Ben videoya geçiyorum. Şöyle yeni makinamız da burada. Bunu aldık. İyi ettik inşallah daha kullanmak nasip olmadı. Şöyle yağmur yağdıydı. Kapıyı pencereyi kapatmadan önce şöyle bir bakak bakalım mısır yerleri nasıl olmuş. Bakayım. Tam tavına gelik. Bunlar aslında sürülecek kıvama gelmiş de saat geç oldu. Yarın sürerik bunları. Şu kapıyı kapatak abi. Şuradan şuraya doğru şu kapıyı da kapatak. Dur lan cebim titriyor yine arkadaş ya. O telefon sessizden mi kalk? Bakayım ben. Aa, bizim birader fakı arıyormuş. Efendim birader.
Alo.
Buyur birader.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam birader.
Ne var ne yok ya. Sabah aradık açmadın telefonu.
Lan kardeş uyuyordum, daha yeni uyandım ya. İşi bitirdik ya.
Kardeş müsait miydin?
Müsaitim kardeş, evdeyim. Kapıları kapatıyordum.
Kar-
İçeri geçip yatacağım yani.
Kardeş biz Cemal, ben, Çula patates ekmeye karar verdik. Biliyorsun belki.
He kardeş söyledilerdi biziler.
Şimdi biz mısır yerlerini denedik. Mısır yerleri el veriyor.
He.
Biz cümbür, cemaat mısır yeri sürüyor. Sen ne yapacaksın, ne edeceksin? Sabah seni aradık dönmedin biz başladık.
Lan kardeş bu patatesi madem siz ekiciniz, benim de şu evin yanında mısır yeri yok mu?
He, evet.
Ben de oraya ekeyim lan.
Tamam kardeş olur. Yani biz giriyor bu işe. Sana da haber verek dedik. Açmayınca telefonu biz sürüme bile başladık artık.
Ha o zaman ne çekiyorsunuz? Patlatma mı çekiyorsunuz? Köten mi çekiyorsunuz?
Sen çekiyor kardeş biz şu an. Benim evin oradayık. Cümbür cemaat buradayık.
Tamam tamam kardeş, ben köteni takayım da geleyim ha.
Tamam hadi kardeşim.
Tamam kardeş, ha geliyorum ben. 2 dakika yor diyeyim Allah izin verirse.
Tamam kardeşim.
Hadi görüşürük.
Şu patatesi biz de ekek bakalım nasıl olacak. Pek güvencim yok ama para kazanabileceğimize korkuyorum daha doğrusu, adamlara güvencimden değil. Yapmadığımız bir iş, para kazanabilir miyiz, kazanamaz mıyız? Bakak bakın bir. Şuradan kapımızı açak. Boşa kapatmış. Keşke telefon önce arayaydık fakı ya. Varak bağım yanlarına doğru. Ulan bu evin yanındayım bedava ama hangi tarlada acaba? Ha, motor görünüyor gerçi. Hadi dayı bre çabuk geç. Defelanmamızı yakak da yolun ortasından gidiyor. Bir şey olmaz. Ha, bizim Cemal Mamel. Ha, Cemal makinaları da getirttirmiş. Aa, bu adamlar başlamış buraya. Açsam bile vuruyor. Biz de şuradan girek bakalım lan. Şuradan bir çek. Bir çek diyorum sürek. Lan fakı bunlar ne zaman biçmiş? Gerçi yağmurdan önce biçiktir o. Yağmuru yedirmez bizim adam. Bu konularda gözü açık. Sarıya bir korna çalak. Abo cümbür cemaat burada bizim adamlar. Şuradan sağ baştan sol baştan başlayak korna çalmaya. Kardeş kolay gelsin birader.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Ne diyorsunuz bira?
Niye de çalışıyor.
Vallahi durdurak yok kardeş, devam.
Çalışın kardeş, iyi olur. Biz de arkanızdan gerek bağım ya. Canın iyiyim motor, ne güzel gidiyorum ya. Sen niye böyle olmaya başladın? Senin herhalde pompa ayarın mı geliyor? Niye diyorsun? 15 gazdan çek yok ya.
Şu ışıkları kapatırsak sevinirim.
Evet, önden gidenin gözünü alır beyler. Hava da kararmaya başladı yavaş yavaş. Ona göre lan kaç motor? 4. Bir de ben 5. Aa, Samet Daysan'a girdi.
Fakir Bey, ışıklarınızı kapatır mısınız?
Işığın kapalı kardeş.
Adamın gözünü alıyorsun, gözünü. Hop başta durun bana bira. Selam aleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş
Aleykümselam.
Selam.
geldin.
Ne diyorsunuz bire?
Aleykümselam.
Evet, hazırlık yapıyor.
İyi, iyi kardeş, hazırlık yapak bakalım. Bunu nasıl edecek? Bak hele. Bu ne?
He.
Ne del? Bu nasıl bir iş? Bana bir tarif edin bakalım. Nasıl edecek bunu?
Ekince görecek. Biz sanki biz bildiğimizden.
Bindik bir alamet. Allah'tan tek parça ek yok.
Ek yok vallahi kardeş.
İyi, ben de diğer parçaya. Bak hele kaç yere ekecek?
Vallahi benim bura var işte. Şuradaki küçük küçük 3 parça.
He.
Yani iki parça sayılır. Ufak.
He.
Sen benim oraya da ekeyim dedin. Çulağın ora var. Cemal'in ora var.
He.
Var ufak tefek yani. İşimiz acele. Hiç beklememizin anlamı yok aslında bizim. Havada kararıyor.
Hiç beklemiyor, devam edelim.
Aysanlar bekliyor.
İyi o zaman kardeş, ben de şu diğer yere ne ekeyim, bir yer daha var şeker kamışının haricinde. Oo Cemal. Yolu sürüyorsun lan.
Ot ölsün kardeş.
Oo, Fakı Mustafa yazdırırsın birader arkasına.
Yazdırdım kardeş.
Ee,
Motoru da sen TD yok muydu sende bre?
Evet. Ben TD'yi verdim kardeş. Geçenlerde bunu aldık ya.
He.
Aradılar işte, dediler abi kampanya var. İstersen bir tane daha verelim.
He.
Nasıl istersen dediler. Biz de baktık, beğendik. Dedik bir tane daha alalım. DD'yi verdik, bunu aldık.
İyi iyi kardeş, eline koluna sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.
He. Önündeki yazıyı okumadın herhalde sen daha.
Onu görmedim birader. Dur, görürük onu da şimdi. Aa, karşımdan geliyorsun zaten. Bakayım bakalım ne yazıyor. Dur bakalım. Biraz daha yeni. Yemin ediyorum adının hakkını veriyorsun ya. Adam mibzerci yazdırmış önüne ya. Helal olsun birader. Bak bir de havalı onlara da aktırmış.
Hiç beklemek.
Ha, sıra bitti. Aşağıdan gelen var mı sıraya?
Yok yok.
O zaman ben şu Aysan vurulmuş yerden çıkıyorum abi.
Yan tarafta benim bu arada şu 20 evin önü.
Lan birader sen burayı ne zaman yaptırdın?
Kardeşim orayı şeyden, sen gerçi burayı hiç görmedin daha.
Yok.
Biz onu ekim işlerinden sonra yaptırdık.
Ha.
Parayı biraz piyasadan kaldırınca yani lazımdı kardeş. Aletler yağmurun altında kalıyor, gölgelik yok, bir şey yok.
Doğru doğru birader doğru.
Dedik bir tane yaptıralım.
İyi etmişsin valla. Güzel olmuş.
Eyvallah.
Benim de hoşuma gitti.
Güzel vallahi uğraştık biraz, yaptık ya.
He, adamlar tesviyesini falan güzel yapmışlar ya.
Evet, bayağı uğraştırdı bizi biraz da yaptırdık kardeş. Lazımdı.
Doğru kardeş doğru, iyi etmişsin. Karşılıklı iki tane koydurdun. Senin evin önü küçük. Malzemen çok.
Evinin ufağı dedik oraya yapak biz de.
He. Kardeş ben Cemal'in evinin önünü çok beğeniyorum ya.
Birader biraz hızlan ya.
Doğru.
Kardeş benim motor pompada bir sıkıntı var ya. Pompa ayarında bir sıkıntı var. O yüzden yavaş geliyor ya. Ha, Cemal de geldi herhalde, o da bitirik. Diğer tarla bitti mi beyler?
Bitti.
Öbür taraf bitti, öbür taraf.
İyi.
Benim evin önü de küçük gelmeye başladı.
Kardeş 3 tane biçer ettin. Nasıl edeceksin ki? Bak hele.
Bir de şu makineler de geldi ya.
Makineler nasıl edecek?
Nasıl edecek?
Git. Adamlar bize mi verdi? Geri gidecekler mi?
Yok yetmeyecek, verdiler onları.
İyi. Desene biz şeker kamış ekmeye devam.
<laughs> Baylı kaldık, boşa mı aldık?
Birader ben bir şey duydum. Aslı var mı yok mu sana bir sorayım. Şeker kamışını bir defa biçince sürmeden tekrar yani bir daha ekmeye gerek kalmıyormuş.
Evet. Vallahi bilmiyorum, denemek lazım. Ben de tam öyle bir şey ben de duydum da denemeden göremeyiz.
Ha, ben azıcık yavaş gideyim de bu TR 140'dan gidemiyorsun ya.
TR 140 beni sat diye bağırıyor.
Vallahi kardeş bence bir 110'luk case yakışır. Benim motor senden gönüllü gidiyor.
Yok be. 110'luk TD alacağım gibi.
He. Hop hop hop. Niye diyorum bre? Ben önden gireyim olmazsa Cemal. Sen yavaş gidiyorsun.
Siz Ahmet'le önden girin.
Tarla bitti zaten lan.
Cemal'in girmesine gerek yok zaten.
Öyle mi diyorsun?
Evet ha.
Benim tarlaya gidiyorum ben. Benim oraya geçecek.
Karşıdan karşıdan gelen kapatır mı?
Senin hangi parça?
Ben geleyim mi tekrardan?
Sen gel gel.
Kapatmaz, kapatmaz gel.
Cemal.
Biz Cemal'den gidiyoruz kardeş.
Sen hangi parçayı süreceksin?
Hakan şurada bıraktım ya.
Ben mi?
He.
Benim bir parça var mısır işte, mısır yeri başka yok ki.
Bizim tarla değil mi bıraktım ya?
He şu bak hele o zaman benim oraya geç birader.
Mesela oraya mı geçecek?
Ya da dur. Oradan karşıya atlarık.
He Cemal'i bir çiveri karşıya atlarık.
He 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 öyle dedik.
Şey Cemal'i sürüveririk.
Bir çörek diyorsun adam biçerci olunca birader.
Doğru.
Hop hop hop. Salim kötenin üstüne çıktın kardeş.
Teker yarmadım be.
Oradan da en son bizim yere geçerik.
Alırım ha 4 milyar.
Ben şuradan geliyorum. Aşağıdan gireceğim ben. Ben gelene kadar zaten bizim adamlar girer büyük ihtimalle. Cemal şu evin arkasındaki motor kimin kardeş bre?
Evin arkasındaki.
He.
He o şey ya, bir adam bıraktı orada, ben de evin önü çok kalabalık diye oraya koydum duruyor.
Valla bayağıdır orada. Hurdaya mı çıktı? Ne etti o motor?
Çıktı ya orada hiç, zaten orada için uğraşıyor en son.
He.
Abi ben sizden bir yardım isteyecektim ama danışacaktım. İşiniz de çok sizin ama.
Nasıl edecek kardeş? Söyle yapabileceğimiz ne varsa.
Öyle yapabileceğimiz bir şeyse.
Abi biliyorsunuz biz Emre ile silaj işindeyiz.
He.
Bizim evin altında uzun bir parça var abi silaj. Orası da epeydir duruyor.
He kardeşim.
Yağmurun hem iyice vurdu. Aralar filan kötü olmaya başlamış. Siz de bir ara boşluğunuzda yardım etseniz biz bitsek siz de arkadan ramuk çekseniz olur mu?
Olur olur kardeşim.
Olur olur.
Benim işim yok. Ben yardım ederim.
Benim de biz de biliyorsun zaten bir
Tamam abi.
Ben de ederim.
Bir boşluğumuzda bir günümüzü alır herhalde.
işimiz olmazsa.
Hallederiz kardeş, hiç sorun yok. Hatta ne zaman bir çek diyorsan o zaman bir çek.
Tamam eyvallah abi. Tamamdır abi eyvallah.
Yani sizin yardımınız bize çok.
Bizim eskimez çula nerede kardeş bre?
Ya bizim bir birader vardı emmoğlu.
Ha.
Ondan bir şehir dışına çıktı. Belki bugün gelir, bugün yetişemezse yarına büyük ihtimalle gelebilir.
Ha. Bak bak. Konuşuruz, bizim adam niye diyormuş, nereye gidik? Bir şeyler peşindedir o, yoksa gitmezdi. İş vakti bir yere.
Ya onlar bizim emmoğlu bir makine diyordu.
Ha.
Bir TD varmış herhalde bir yerde. Ona bakmaya gittiler.
Ha.
Biliyorum bizim Çulay'da biraz gezmeyi yemeyi sever.
He, sever sever canım. O
Bahane buldu, bahane buldu kendine onu da.
he.
Onun beraber gitti.
İyi kardeş, gitsin mi?
Git sen git Sarı abi sen git.
Ulan kardeş, sen çula gezmeyi yemeyi sever dedin, gitti dedin de bu adam 4 naylonla geliyor.
Allah Allah.
He.
Ben biliyordum da eskimezi şey yapmayın.
Aha adam gelmiş o zaman.
Ben tohuma gidecekti.
Adam 4 naylon patates getirmiş herhalde.
Patates tohumuna.
Biz vallahi senin adam seni yiyik.
Vallahi benim adam beni yiyik.
Haberin olsun.
Benim adam beni sağlam yiyik ya. Neyse daha iyi kardeş ya. Çalışsın. İşine baksın.
Çalışsın, doğru söylüyorsun. Kardeş hoş geldin.
Kolay gelsin.
Ne diyorsun?
Vallahi niye de tohumları getirmeye gittiydim biraz. Siz ne diyorsunuz?
Lan kardeş bu niyet bir sen. Abo. Lan biz bunun hepsini mi ekecek?
Lan kardeş tohum fazla gidiyor işte patateste, yapacak bir şey yok.
Ektiğimiz ekecek, ekemediğimizi ne edecek? Satark.
Ekemediğimizi yok geri biçtik mi üstüne koyarsa tarık bura.
He, olur olur birader.
Siz ne diyorsunuz?
Vallahi iyi dek devam. Köten çekiyor ha, hazırlıyor yerleri.
İyi kolay gelsin ha size de.
Sağ olasın, sağ olasın birader. Ben gideyim, fakı öttürüyor.
Tamam ben de şurada az bir yerim var. Ben de olmadı şuna bakayım da süreyim oraya.
He olur birader. Bak hele sen şu fakının yan parçasını ekeceksin değil mi?
He he.
Tamam birader. Şuradan gireyim bize abi. Cemal'in yanından. Sen o zaman diğer parçayı sür birader.
Tamam siz sürün buradan.
Biz buraları hazırlarız. Patates yerlerini hazırlıyoruz zaten biraz.
Tamam.
Sen başka bir şey ekici patatesin haricinde.
Vallahi bir buğday ekmeği düşünüyorum.
He, ben senin evin yanına buraya ekeceğim. Haberin olsun.
Vallahi, vallahi ben de düşünüyorum ama bak bakalım bir.
He, konuşuruz onu bir akşam kahvede otururken.
Tamam.
Gerçi bugün oturamak herhalde de saat 9 oldu ha, biz daha tarla sürüyor.
Cemal'e bakar mısın? Nasıl gidiyor? Birader yavaş biraz lan. Battıra battıra gidiyorsun. Eskimez oradan bir evlek daha almış. Lan kardeş niye bu kadar iz yaptınız? Adamın tarlasının içinden yettik vallahi.
Bir şey olmaz. Zaten tesviyesiz.
Tesliye yapak kardeş.
Kardeş.
Onun da makinesine bakıyorum zaten.
Vallahi ben buldum, bir yerde varmış. Bana o gün haber verdiler. Onu güzel fiyat verirlerse olmazsa ortak alak senden lan.
Ne olur.
Yani tek alırım dersen sana alak. Benim motorlar çekmez.
Fark etme. Fark etmez, ben T6'yı vereceğim büyük ihtimalle işte onu alırsam mecbur.
He. Ulan Sarı niye diyorsun?
Bir tane Kubota var.
Bu Bato mu? Lan kardeş o bize gelmez bira.
Yeni seri. Bilmiyorum, bakacağım.
Bir bak bakalım ama o bize zor gelir biraz. Yani biz süremek birader Kubato bira. Gerçi biz sürmeyecek lan, ne alıyorsan al. İşine karışmış gibi olduk kardeş, kusura bakma.
Güzel ya.
Şuradan girek bakalım.
Sarıgül öteki tarafı bitiremedi mi daha ya?
Sarı geldi burada.
Gelmiş geldi. Şu yastık başını bitirmeden sürme sürme.
Biz geri gidiyor, geri sürüyor.
Tamam, sallanmayın diye adam işte sizin için düzlüyor.
Doğru söylüyor. Ama biz geri sürüyor. Onu nasıl edecek?
Geri sürerler onlar o zaman.
Sürsünler abi. Adamlara bakar mısın ya? Canavar gibi iş yapıyorlar Allah. Ulan kardeş biz Aysan'a hiç yol veremedik. Siz niye o tarafa gittiniz? Hepiniz orada sürüyor. Şurada Aysan'a yol versenize.
Bu arayı kapattık mıydı ay sana yol veririk ya.
Ne kadar var o arada?
Az kaldı.
İyi ben şuradan iki sırada siz orayı kapatana kadar ben de iki sıra şuradan giderim. Arkadaşlar size bir iyi dinlemeler diliyorum. Şöyle bir müzik dinletisine başlayalım. Hem de fazla sıkılmamış olursunuz. Birazdan diğer parçaya geçtiğimiz zaman buradayız inşallah.
Yabandan gel, yavaş gel, usul gel. Kömürde gözlü yerim, yabandan aslanım da sardan gel. Aldım haberini de dağdaki çobandan, aslanım da bir denemi gel. Kostak kostak yürürüm, çapraz çapraz yürürüm. Usul basra yavaş yürü. Şu giden gözelinde yarı yarı, ben olsam aslanım da bir denemi gel. Kostak kostak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü. Usul basra yavaş yürü. Eğlen sona, eğlen de.
Evet arkadaşlar, son parçamıza girmiş bulunmaktayız. Allah'ın izniyle patates yerlerde bu parçayı bitirdiğimiz zaman bitecek. Bu yan taraf kimindi? Cemal, bu yan taraf kimindi birader bira?
Hangi taraf?
Sağ taraf.
Farkı ne?
Fakı.
Ha buyur kardeş.
Ne yakışın bire buraya?
Vallahi kardeş bilmiyorum, düşüneceğim ya.
Lan kardeş.
Yani bu buğday mı eksem diyorum. Sen var mı bir düşüncen mi vardı?
Vallahi ben buğday ekeceğim açıkçası.
He.
Yani buğday ekeyim diyorum.
Vallahi kardeş oturur konuşuruz, laflarız.
He.
Bakarız onu akşam kahvede konuşuruz.
Lan bugün daha gidemem. Lan saat 9 oldu lan. Nasıl gidecek?
Gezeriz var bre. Sen yeter ki kaçmak iste.
Doğru söylüyorsun. Şu tarlayı bitirek de.
Valla Beyaz Han diye bir tohumçuluk birader. Onu bir deneyesim var. Bir de diğer taraf şeker kamışı. Buraya patates ekecek. Hazirana biraz para lazım. O yüzden diyorum ki bir şey yapak. Hop hop hop. Para kazanmak için bir buğday ekek diyorum ya. Bir de her yerde farklı farklı ürün olsun.
Sarı evin Hakan'ın evinin yanına sürdün mü de buraya geldin sen?
Denedim denedim, oraya geçiyorum şimdi.
He oraya geç birader de orayı sür ya.
Bak hala olmadı buğday kek yerine de soya keksinden beraber.
Olur.
Öyle yapak.
Olur kardeş. Güzel olur valla. Buğday soya yapmış oluruz.
Sen bir de balya işi de yapıyordun zaten.
He. Balyanı da alırım.
Balyayı da sana verdik.
Vallahi olur alırım kardeş.
Olur kardeş, olur, onu konuşak.
Bu balyadan ziyade dur bakayım. Bir adam aradı o gün. Kardeş diyor buğday samanı lazım diyor.
Evet.
Ben de abi balya yapıyorum dedim. Kardeş benim motorum yok. Makine var diyor. Makinayı vereyim diyor. Benim makinayla diyor saman yap diyor.
Evet. O da mantıklıymış. Kârı varsa sana.
Yani ya bana var.
Aynı. Tamam o zaman.
Makine parası benden istemeyecek.
Evet.
Bir şey yapmayacak.
Aynı balya kârını yapacaksın yani sen.
Makinayı verecek. He aynen öyle. İşte 3 çetenin ikisi benim biri onun.
Anladım kardeş. Orası beni ilgilendirmez. Orası seni ilgilendirir. Ben balya da yaptırsam, saman da versem parasını alırım.
He öyle yapacağım kardeş vallahi.
Senin işin görülsün ki. Buğday soya yapak.
He balyadan ziyade şimdi saman teklifi varken samanı gönderdik ya. Öyle ederek dur bak.
Olur olur kardeş. Adam da imkan sunmuş zaten. Makinamı veriyorum demiş.
He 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 adam güzel imkan sundu. Bu çula nerede kardeş lan? Adam patatesleri getirdi geri gelmedi yanımıza. Eskimez ortağından bir haberin yok mu birader?
Vallahi en son şu alt parçayı deniyordu. Orada bir bakayım diyor falan diyordu.
He he
Ondan sonra hiç konuşmadık.
Allah Allah.
Sanki şuradan beri bir şey geliyor ama gerçi bizim motor değil o ya. Başka bir motor.
Dur bak. O motor kimin lan?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
O kim bre?
Bilmiyorum ki birader ben.
Vallahi açıl ha.
Aha şuraymış lan.
Şula mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ortak bu kimin bre?
Aha ortak yeğenim oturan hayırlı olsun. Sana aldım ortak.
Bak işte. Ulan ortak. Gözlerim yaşardı şu an.
Bir bin dene bak. Şu kenardan bir git gel bakalım canavarla.
Ulan ortak vallahi ben çok mutlu ettin şu an.
Oh. Adamlar görüyor musun? Birbirlerine motor alıyorlar ya. Ne bir o motor?
Kardeş ben de şu ya yağcılara bin.
Sarı, sarı kardeşim istediğin bir şey varsa hemen alırız ha, hiç canını sıkma yani.
Fendt.
Sipariş ver. Sipariş ver.
Veriyorum hemen kardeşler.
O ne lan kardeş? O motor kaçtı?
Ortak valla sen malın iyisini biliyorsun.
Ne lan o motor?
Kesene bereket.
Güle güle kullan ortak.
Ana John Deere alıp bizim adam. Kardeş hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeş, sağ olasın.
Lan canavar gibi kocaman motor ha. Bak çizgiden çıktık, gördün mü motora bakacak diye.
Bak. Ben
Kardeş kim ne dersen 60 50'nin yeri ayrı bende.
60-50.
O ayrı. O ayrı.
Lan kardeş sen dördüncü motoru mu aldın, ne ettin?
Yok kardeş küçük Tümosan'ı verdim. Ya iş yapmıyor onu şey için aldık, ambar için aldık. Orada da pek bir işe yaramıyor baktık.
Ha.
Dedik bari tarla sürecek motor olsun elimize. Onu verdim önden. Kredi çıkıyordu, bunu aldım işte benden.
İyi kardeş hayırlı uğurlu olsun. Hele bizim adam TD100 diyordu lan gerçi. Bizim adam TD100 diye gitti, John Deere almış gelmiş. Kaçlı bu?
Vallahi adam bana öyle söylüyordu.
He, sen de adamı gömüyordun.
Sürpriz yaptı ya.
Bizim adam yemeği sever.
Sürpriz yaptı vallahi. Sürpriz yaptı vallahi adam beni.
Ya şimdi büyük motoru alacak desen 2 saat canama yapacağım. Para şuraya gidiyor buraya gidiyor diye.
He.
Biz de böyle sana ufak yollu söyledik, gittik büyüğünü aldık işte.
Kardeş. Kardeş hayırlı uğurlu olsun.
Boş ver boş ver, iyi yapmışsın.
Karşımdan gelen kim bura?
Benim.
Ben de diyorum bu heybet ney?
Dev geliyor. Dev geliyor karşına.
Bu heybet ney? Ben şuradan cızıdan çıkayım.
Geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın, kaçın.
Dur şuraya kadar geleyim de sen izi kapatırsın sonrasında.
Efelerim.
Biri arkamdan gelsin ama bu tarafa.
Dur kardeş bir dakika. Canavar ya. Gerçekten dev yani. Ulan köteni taktık. Bizim Ahmet gitmiş. Ben de şuradan çıkayım diğer parçaya geçeyim biraz.
Kardeş burası da bitti. Sayılır.
Bak hele karşıdan gelmen kardeş. Benim bura kapatır büyük ihtimalle. Ahmet de burada. Kapatmazsa Ahmet gelir arkamdan.
Çula çık, çula, çula girme, çula girme, çık.
Girmeyin hiç, girmeyin hiç.
Çula çık, çula.
Kardeş var mı başka süreceğimiz yer?
Yok. Ben bitti.
Bitti herhalde.
Hadi.
Benden bir isteğiniz arzunuz var mı? Ben geliyorum.
Kardeş
Ben de
kapatıyorum Hakan.
eline koluna sağlık, canının sağlığı.
gideceğim.
Ahmet kapatmıyor. Gir kardeş.
Herkesin Allah razı olsun.
Geldim.
Hayırlı uğurlu olsun kardeş herkesin tarlası.
Kardeş herkese hayırlı olsun. Elinize koluna sağlık.
Hayırlı olsun.
İyi akşamlar olsun arkadaşlar.
İyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar kardeşim benim.
Fakı Bey geliyorum ben de çıkacağım şimdi.
Görüşürük. Şöyle biz de cızıdan çıkak. Arkadaşlar <laughs> iki defa arkadaşlar demek zorunda kaldık. Bizim adamlar iş bitince hepsi kaydı fark ettiğiniz gibi. Şimdi üstlerini başlarını değiştirecekler. Biz akşam kahvede okey oynamaya giderik. O yüzden videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.